Herkese merhabalar arkadaşlar. Yine yepyeni bir video.
Alo arkadaşlar.
Yine yepyeni bir video, yine şahane bir video ile karşınızdayız.
Merhaba.
Kafanızı şişirmeye geldik. Nasılsınız, iyi misiniz görüşmeyeli? Videolarımıza küçük bir ara verdik. Yazın rehavetinden dolayı arkadaşlar. Herkes sahillerde yatlarıyla, işte Emre helikopteriyle Miami'ye gitmiş. Onur oradan Dubai'ye geçiş yapmış. E bir araya gelemedik. <laughs> Yok, şaka şaka.
<laughs> Vallahi güzel olurdu.
Keşke. Herkes işinde gücünde maalesef. Bunu söyledik ama çok isterdik maalesef. Bugün nasıl video ile karşınızdayız arkadaşlar? Bugün herkes kendi ülkesindeki en popüler, en bilindik üç beş tane gazeteyi aldı. Bugün ülkelerimizin gazetelerinde en önemli haberlere yer vereceğiz. Bakalım hangi ülkede hangi haber daha önemliymiş, hangisi ikinci plandaymış. Bu video fikri de nereden aklımıza geldi? Bilenler biliyorlardır. Uzun bir zaman önce ben bunu bir yerde okumuştum. Ee, bir Norveç'le Türkiye'deki gazeteleri karşılaştırmışlardı arkadaşlar. Biliyorsunuz Norveç çok huzurlu, çok böyle üst seviyelerde ferah bir ülke. Oradaki gazete manşetlerinde ben görmüştüm. En önemli haberler. Mesela işte kış geldi, dudaklara stik sürmeyi unutmayalım, dudak çatlakları var. İşte bir çiftliğin birinden bir inek kaçmış mesela, o ineği arıyorlardı falan. Böyle en önem verdikleri haberler bakın bu. Sonra arkasından anlatıcı hemen Türkiye'deki gazetelere geçiyordu abi. O haberleri böyle mumla ararsınız. Bizde hemen cinayetle, kesme biçmeyle bir başlıyordu abi. Siyaset, ekonomi, enflasyon, kriz birbirine giriyordu yani. Bir tarafta ne kadar naif bir haberler, bizimkinde böyle bomba gibi haberler vardı. Ben de bunu aklıma bir yerlere yazmıştım. Dedim arkadaşlar yapalım mı? Dediler şahane olur. Biz de bugün böyle bir haberle, böyle videoyla karşınızdayız. Ee, Amerika'ya geçelim. Ne o National Times bilmem ne Amerika'da vardır ya böyle bir gazete. Hep onları abi filmlerde görürüz.
Hı hı.
Hep siyah beyaz oldu. Onlarda bir tane renkli bir şey yok abi. Amerika'da matbaa mı yok ya? Niye bir renkli bir şey yok yani? <laughs>
Ee, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Abi direkt sorunu ben senin yanıtlayayım. Aslına bakarsan şu gazete, e, şu an elimde dört çeşit gazete var. Washington Times, New York Post, Zebra and The Washington Post. Bunlar abi renkli gazete yani senin o filmlerde gördüğün gibi beyaz şey değil, siyah beyaz değil yani. Tamamen renkli gazeteler. Hatta şöyle göstereyim, Zebra'da gayet net oluyordur yani. Neyse abi Washington Post'un hemen ilk sayfasını açıyorum. The Washington Post diyor ki şurada hemen büyük bir şekilde, size her seferinde çevirmeyeceğim, direkt okuyup okuyup geçeceğim. Şimdi Taliban'la ilgili büyük bir şey verilmiş burada, büyük bir yazı var. Hemen yan tarafta da İran İran'a gidilen e, şey var. Election diyorlar arkadaşlar. İran'ın election a win for hardline diyor. İran'daki seçimlerden bahsetmişler. Hemen altına aşağı indiğimde bu da tamamen sahte oylarla ilgili bir Trump gitti ama hala Trump sahte oylarla ilgili açtığı davalardan bahsediyor. Hemen yan tarafında da şundan bahsediyor. Tamamen işte yani tıpla ilgili bir şeyden bahsediyor. Hemen arka tarafına çevirdiğimde some workers facing extreme danger amid sizzling heat.
E, bu da tamamen sıcak havalarla ilgili bir haber var. Kocaman bu sayfayı kaplayan ve hatta şurada da aslına bakarsanız The summer that could define the Biden presidency demiş. Şimdi İngilizcem giderek akıcı olmaya başladı, ben de fark ettim. <laughs> Ama
Yeah.
<laughs> Oh yes.
<laughs>
ya şimdi şöyle bir şey var, hani insanoğlu herhalde böyle bir e, Arap atı gibi sonradan açılıyor herhalde. E, konuştuk <laughs> konuştukça gerisi geliyor.
Tabii.
<laughs> Şimdi de diğer gazeteye geçeyim arkadaşlar. The Washington Times'tayım. Diyor ki direkt burada hemen şöyle göstereyim. Hızlı bir biçimde Biden Swiss beginning results in a record pace of lawsuit. Her gazetede hemen hemen aşağı yukarı şeylerden bahsediyorlar açıkçası. Biden'a yapılan davalardan, açılan davalardan bahsediyorlar. Hemen aşağı indiğimizde de büyük bir yazıyla orada da aynı şekilde Trump looms over test for Republicans. Yine tamamen siyasetle alakalı bir şey. Ee, hiçbir şekilde nasıl diyeyim size, şu an herhalde Trump gitti ama Trump'ın gitmesinin etkileri hala devam ediyor diyebiliriz. Gazeteler bunu büyükçe boy boy bir şekilde göstermiş. High Court leaves Obamacare in, e, intact after tax challenge. Obamacare'de burada şey var. E, Obama zamanında yaptığı, biliyorsunuz sağlık burada her şekilde ücretli. Obamacare'de bir sağlık sistemi var. Onunla ilgili burada bir e, yazı açıklaması yapılmış. Hemen aşağı iniyoruz. Aşağıda da Afganistan'la ilgili bir e, yazı var. E, Afganistan'daki askerlerle ilgili bir yazıyı görüyoruz. Hemen diğer gazeteye geçeceğim. The New York Post gazetesine şöyle göstereyim size. Arkasında da gördüğünüz gibi hemen spor Türk gazetelerine gayet andıran bir şey yapısı var New York Post'un. Burada da zengin bir ailenin belli bir kişi tarafından öldürüldüğünü ve tamamen o aileye odaklı bir yazıyla başlıyor açıkçası. Zibra'da da ilk sayfada büyük bir şekilde gösterdiğim gibi polislerin e, yazısı var. Tamamen polislerin e, çalışmalarını ön plana tutan e, bir hareket olmuş buradaki gazetede. Benim gazetelerim bu kadar. Benim size söyleyeceğim bu kadar. Daha farklı e, içeriye girmemeye karar verdik sonuçta. Söz şu an Almanya'da herhalde diye düşünüyorum. Kendimi de bir an gazeteci gibi hissettim. Ne olduysa bana.
Allah siyaset programları oluyor ya.
<laughs> İçime ne girdi? <laughs>
Ben de. O zaman sıra Almanya'da.
Sizde.
Merhaba arkadaşlar.
Haydi bakalım.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz.
Bizim burada dört tane dört tane gazetemiz var.
Aynen.
Birincisi şöyle göstereyim. Die Welt. Bu bütün dünya haberlerini yazmışlar herhalde.
Şöyle ikincisi Morgenpost, Sabah gazetesi.
Ama Hamburg yazıyor. Yani e, Hamburg'daki olayları anlatmışlardır.
Dünyanın görmüş olduğu en sahtekar diyebilirim gazetesi. Yani Bild, bunu artık bütün dünya biliyor.
Bild. <laughs>
Yani nerede yalan, dolan, hiçbir şekilde gerçek olmayan şey varsa burada yazıyor.
Evet. Bir de
Dördüncü gazetemize Hamburg Akşam Gazetesi. Hamburg Abendblatt.
ben şöyle başlayayım ilk gazeteyle Die Welt, yani dünya e, dünya olayları, dünya haberleri.
Haberleri.
En üstteki e, fotoğraf benim ilgimi çekti. Burada insanlar İran'ın yeni baş e, başbakanını kutluyorlarmış. Öyle kısaca bir e, başlık yazmışlar. Arka sayfalarda da anlatıyorlar. Sonra ikincisi de burada büyük yazılarla yazmışlar. Önce ben bir Almanca bunu okuyacağım. Heiko Maas für neuen Flüchtlingsdeal mit Türkei. Burada
Benim
Ha.
Türkiye geçiyor.
İngilizcemden daha iyi bir Almancam var. <laughs>
<laughs>
Evet, burada da e, dış, dış İşler Bakanı mı?
Dışişler Bakanı.
Dış İşler Bakanı. <laughs> İçler mi işler mi? Dur.
Dışlar. <laughs> Dışişler Bakanı.
He, o kişi
<laughs> Politik alan hiçbir alakası olmayan kişi şu anda çok merak ediyorum ne çıkacak.
ben YouTuber'ım arkadaş. Ben burada her şeyi yaparım.
Hadi sen yaparsın, sen yaparsın. <laughs> Sana güveniyoruz.
Dış İşler Bakanı. İş yapıyormuş adam bak. Ay, bunu kesin.
Yani dışarıda işi bunun. <laughs>
Bunu kesin. Bunu kesin. Dışişler Bakanı hem bütün Avrupa.
Avrupa. Hadi.
Ya kız Türkçe konuşurken Türkçeyi unuttu.
Oy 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 oy.
Dışişler Bakanı Avrupa ve Türkiye ile birlikte şey demişler yani <laughs>
Anlaşma.
Flüchtlinge. Flüchtlinge ne? Ama bu çok zor ya. Ben Almanca'da şu an tercümanlık yapıyorum burada.
Bu e, Suriyelilere ne diyorsunuz siz? Göçmen mi oluyorlar?
Suriyeli diyor.
Suriyeli. <laughs>
Tamam, tekrar diyorum.
<laughs> Göçmen oluyor değil mi onlar?
Tek, tekrar anlatıyorum. <laughs> Tekrar anlatıyorum.
Adamlar da Suriyelilere Suriyeli diyormuş. <laughs>
<laughs> Tamam.
Suriyeli.
Ben bu işi başaracağım ya.
Suriye.
Sen direkt konuyu oradan gir. <laughs>
Tamam. Burada diyorlar ki Türkiye ve Avrupa birleşip e, bu Suriyelilere daha çok destek vermeleri lazımmış. Onu yazıyorlar. Onu yazmışlar.
Tamam, güzel.
Evet, bu kadar. Sen yap bir gazete.
Hadi o zaman izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda
<laughs> Arkadaşlar görüşmek üzere.
Arkadaşlar şöyle baş, e, gazetenin başlığındaki haber üç tane arkadaşın e, sıcaktan limana gidip de boğulmasıyla ilgili. E, üç arkadaş atlıyorlar ve o anda gemi geçiyor. Bizim burada ya çok saçma ya. Bizim Almancadan Türkçe çevirmek ne kadar zor abi ya. Çok zor gerçekten. Şimdi anlıyorum seni.
Ya.
Ee, yandan böyle havalı havalı güzel oluyor da.
Sevgili sevgili takipçilerimiz, size bugüne kadar yalan söylemiştim. Bunlar ne Almanya'da ne öteki Amerika'da. Bunlar Türk. Bak, Onur dediğimiz adam, Onur dediğimiz adam Kastamonu'da yaşıyor. İşte altta Emre ile Emre ile Merve dediğimiz arkadaşlar bunlar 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 Manisa'da oturuyor.
Keşke.
Bunlar yalan söyledik bugüne kadar. Bizi affedin.
Abi üç tane arkadaş limana gidiyorlar. Tamam, bizim burada deniz falan yok. Bizim burada bildiğiniz liman var. Böyle gemilerin falan, konteynerleri falan çalışılan liman var. Üç arkadaş sıcak diye gidiyorlar. Serinlemek için limana atlıyorlar. O anda da gemi geçiyor diye bu e, dalga malga muhabbetleri. Ne diyorsunuz siz ona, böyle çekiyor yani.
Tamam.
Dalga diyoruz. Biz de dalga.
<laughs>
<laughs>
Dalga geliyor. Ya bir arkadaş, e, aralarından bir arkadaş kendini kurtarabiliyor. Diğer arkadaş, e, diğer ikisi de kayboluyor. Sonra kurtarma ekipleri falan geliyor. Birini kurtarabiliyorlar, bulabiliyorlar. Ama ölü şekilde. Diğerinden hala bir iz yok. E, devletin bu konuda açıklaması da e, liman yüzmek için tehlikeli. Yani niye e, gidip orada yüzüyorsunuz? O, orada gemiler çalışmak için falan filan olan gemilerin çalışma yeri. Yani yüzmek çok saçma. Otoyolda da arabalar geçiyor. Otoyolda da koşuya gitmiyorsunuz gibi bir açıklama yapmışlar. Yani böyle saçma sapan terbiyesizce bir açıklama. Bu da Morgenpost'un haberiydi.
Evet.
Bitti mi?
Yine sıra
Aslında.
Bir...
yine yine sıra bana geldi. Burada da önce bu hani yalan haberler yapan gazete dedik ya, Bild. O bu. Burada da şu an hani futbol maç dünya şeyleri var ya, ne E M, ne deniyor ona, E M, E M.
Hı hı. <laughs> Amerika'da E M diyorlar, Türkiye'de ne diyorlar?
A- A- Avrupa Avrupa Kupası var.
Ha, çok teşekkür ederim.
Avrupa Kupası aynen.
Bak işte Türkiye'de yaşayan adam.
Birlikten güç doğuyor işte, görüyor musun?
Euro Euro
Bizim gazeteyi üç kişi, dört kişi şu anda anlatmaya çalışıyoruz.
Euro Cup Euro Cup iki bin yirmi bir.
Evet, e, aynen.
Aynen.
Orada da Robin, Robin Gosens var. O da e, güya şey yapıyormuş. E, meslek okuyor. O E M'de oynadığı için okulundan atılmış, o yazıyor yani. Başka bir şey. Yalan haber olabilir. Çünkü bu Bild.
<laughs>
Evet.
Yani yüzde doksan dokuz virgül beş falan yanlış bir haber olabilir.
Bu birazcık bu birazcık böyle dedikodu gazetesi gibi bir şey burada. Ama insanlar deli gibi okuyor yani bunu.
Aynen. Ve herkes de yalan olduğunu biliyor.
Adam
Böyle bir saçma bir şey.
adam okulundan atılmış, orada Avrupa Kupası'nı oynadığı için onu yazmışlar.
Hamburg Abendblatt ne demiş?
Heiße Nächte an der Alster und Elbe, Polizei räumt den Stadtpark demiş. Ee, sıcak akşamlar, geceler, günler neyse Alster'da, Alster'da ve Elbe'de. Bizim burada Alster yani sıcak olduğu zaman bütün insanlar az önce de dediğimiz gibi bu liman falan olan bölgelere akın ediyorlar. Deniz olmadığı için. Yani polis de güçlükle bunun karşısına geçmeye çalışıyor ve insanları oradan toparlamaya çalışıyor. Dağıtmaya çalışıyor koronadan dolayı. Yani bu gazetenin baş sayfa haberi de bu.
Evet, o zaman biz bittik.
Biz bittik.
Türkiye'ye geçelim.
Bizden haberler bu kadar. Biz şimdi pası Türkiye'ye atıyoruz.
Evet, şimdi sıra bana geldi. Türkiye'deyiz. Türkiye'de arkadaşlar en bilindik gazetelerden yine hemen elime ilk şurada yanıma gelenlerden Milliyet Gazetesi var. Bildiğimiz, herkesin böyle tanıdığı, bildiği gazetelerden bir tanesi. İçindeki bir sürü magazin sayfalarını falan çıkartıp atıyorum. Şöyle içinde ekleri falan var. Onlarla ilgilenmiyoruz. Manşet kısmına bakıyorum. Manşette arkadaşlar hemen sizin de bahsettiğiniz gibi futbolla milli takımın bu ara oynadığı maçlarla ilgili bir haber var. Sonra Galatasaray'ın başkanı değişti. Burada bir seçim yapıldı. Galatasaray Futbol Kulübü'nün başkanı değişti. Ona haber vermiş, yer vermişler o habere. Daha sonrasında Türkiye'de çok gündemde olan bu aralar denizler kirleniyor. Bu deniz salyası diye tuhaf bir yosun geldi. Denizlerin başına bela oldu. Ee, bu İstanbul tarafında daha çok ağırlıklı var. Akdeniz'e doğru kaydığını söylüyor. Akdeniz'de de denizin kirlenmeye başladığını söylüyor. Milliyet Gazetesi böyleydi. Arkasından arkadaşlar hemen elime gelen gazetelerden bir tanesi Posta Gazetesi'ydi. Türkiye'de uzun yıllardır iş yapan, haber anlatan gazetelerden biri. Posta Gazetesi, şöyle göstereyim. Bu Posta Gazetesi'ne de yer var, yer verdim. Burada arkadaşlar bakalım ne anlatıyormuş. Ee, vicdanlar sızladı diye büyük bir ana başlığı var. Burada bir cinayetle alakalı biri birini öldürmüş, ee, bir cinayet işlenmiş. Onunla ilgili bir habere en başa yer vermişler. Türkiye'de bizim gazetelerin en başında cinayet görmek her zaman mümkündür, <clears throat> meşhurdur. Amerika'da baktım e, var mı diye, Almanya'da hemen dinledim var mı diye, yok, pek çıkmadı. Genelde siyaset ve kaza sebebiyle olan ölümleri anlattı arkadaşlarım. Biz de direkt hemen cinayet, ikinci gazetede bir tane yakaladık cinayetimiz. Yine Posta Gazetesi'nde futbolla ilgili bahsediyor. Milli takım maçlarıyla ilgili bir habere yer verilmiş. Ee, ana başlıklardan bir tanesi de bir tane adam paraşütçülük yapıyormuş. Gökyüzünde böyle bir süzülüyormuş. Çok güzel hareketler yapıyormuş. Ona bir yer vermişler. Böyle adam uçuyormuş falan filan. Sonra Posta Gazetesi'ni anlattıktan sonra arkadaşlar hızlıca en bilindik gazetelerimizden bir tanesi olan yine Sabah Gazetesi'ne şöyle gösteriyorum. Sabah Gazetesi'ne yer veriyoruz. Sabah gazetemizin başlığında yine arkadaşlar hemen futbol yine. Bak üç gazetede aynı şey gidiyor. Futbol, Türkiye milli takımın e, iyi gidişi, kötü gidişi, artık haber içeriğine pek girmiyorum. Onlara yer verilmiş. Ondan sonra arkadaşlar yasaklara veda zamanı diye başlık var. Bizim Türkiye'de Bakanlar Kurulu toplantısı yaklaşıyor. Bu yasakların birçoğu kalkacak. Sokağa çıkma yasağı olsun, maske olsun, aşılar falan filan. Onlarla ilgili yer verilmiş bir haber var. Hemen yanında yine Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili bir haber var. Bir e, aile kendisinden olan memnuniyetini dile getirmiş.
Ee, Sabah gazetesinden de en baba, en başta gelen üç haberi de anlattıktan sonra arkadaşlar bunu da atıyorum. Hemen Hürriyet gazetesi var. Evet, son olarak da Hürriyet gazetesine geldik. Şöyle gösterelim. Hürriyet gazetemiz de burada. Hürriyet'te abi ne varmış? Evet, yine aynı diğer gazeteler gibi milli takımdan bahsetmişler. En başta yine milli takımın e, puansız bir veda edişi olmuş. Onunla ilgili bir şey var. Sonra yine en önemli haber üçüncü doz aşının Temmuz ayında başlayacağı ile ilgili. Biliyorsunuz her yerde şu korona aşılarıyla uğraşıyorlar. E, bu aşının da üçüncü dozunun başlayacağını artık söylemişler. Daha sonrasında yine burada ne var? Yine altlara doğru bir cinayet haberi var yine. Türkiye'deki dediğimiz gibi klasik haberlerden istemesek de yine bir cinayet haberi Hürriyet gazetesinde var. Abi yine bizim gazetelerde durumlar böyleydi. Kısacası ne anladık buradan? Ben mesela Amerika'da daha çok siyaset, Trump, İran, Suriye onlardan bahsedildiğini gördüm. Ee, Almanya'da işte artık sıcaklar geliyor, denize girenler var. Bunlara bir sakin olun, girmeyin, yüzmeyin, boğulmayın, ölmeyin gibi mevzulardan. Bir de küçük de bir hani ölüm haberi eklendiği için bir tık daha Türkiye'ye yakın haberler olduğunu hissettim, anladım. Ee, vurgulamaya çalıştığımız şeyi inşallah izleyenler de anlamıştır. Türkiye'de benim bu gazetelerden söyleyecek olduğum şeyler bu kadar arkadaşlar. Son bir size de bırakalım, ne demek istersiniz? Oradan sonra videomuzu böyle tadıyla güzel kısa bir halde bitirelim.
<laughs>
Ne diyelim? İnşallah güzel olmuştur. Ee, umarız beğenmişsinizdir. Biz öyle ve böyle eğlendik.
Güzeldi, güzel.
Biz çok eğlendik.
Güzeldi.
Ben de eğlendim.
Ya bizim kanalımıza uymuş oldu. Biz eğlence kanalı olduğumuz için daha çok böyle gırgır şamata güzel oldu.
Bilerek yapmadık.
Emeğinize sağlık.
<laughs>
Yok yok.
<laughs>
Şahaneydi valla. Sizin mizacınız böyle zaten. Allah da neşenizi bozmasın yani. Çok iyiydi.
Amin. Amin cümlemizin.
Yalnız koronayla hiçbir iş haber yoktu.
Ya artık insanlar boğdular herhalde ondan.
Evet. Artık korona haberleri.
Bizden bu kadar. Umarız olmuştur. Pası Onur'a atalım.
Evet.
Valla e, aynen abi, yani hani e, genellikle Amerikan gazetelerinde bahsedilen Afganistan, İran, e, İran yani e, ve de tabii ki Amerika'daki Biden seçimleri, e, hala onun etkisi devam ediyor.
Amerika'ya gidelim.
Başka bir şey yok gördüğüm gazetelerde. Genel arka taraflarında hep Türkiye'deki olduğu gibi spor biliyorsunuz meşhur. Almanya'da da keza öyle. E, değişen bir şey yok. Yani hani benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım herkes beğenmiştir. Siz de varsınız. İyi ki bu videoyu yapıyoruz. Onu söyleyebilirim. E, izleyenler de umarım beğenirler.
İnşallah, inşallah. Abi herkesin eline emeğine sağlık. Yine çok güzel video ortaya çıktığını düşünüyorum. Bakalım yorumlarda göreceğiz. Kanala biliyorsunuz hepimizin üç tane kanalı var arkadaşlar. Aşağıda açıklama bölümünde zaten göreceksiniz. Abone olun, yorum bırakın. İyi miydi, güzel miydi, böyle devam edelim. Bunları bize bildirin ki biz de o doğrultuda ilerleyelim. Bugünlük bizden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Yeni yeni videolarda karşınızda olacağız yine. Kendinize çok iyi bakın. Haydi hoşça kalın.